Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süreden beri kaktüs ve sukulent çiçeklerim için betondan saksı yapmayı düşünüyordum. Nihayet zaman buldum ve istediğim beton saksıları yaptım. Hadi hep birlikte yapım sürecini izleyelim. Harç yapımında kalekim kullandım. Çünkü kalekimin içinde e, ekstradan koymam gereken malzemeler de barındığından dolayı direkt suyla birleştirdiğim anda kullanıma hazır oluyor. Geniş bir kabın içine kalekimden bir miktar alıyorum. Ardından yavaş yavaş su koyarak karıştırmaya başlıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey kalekimi iyi bir şekilde karıştırmanız. Yani harçta topak olmaması. O yüzden suyu sık sık eklemeye çalıştım. Böylelikle topaklanmaya engel oldum. üç kilo kalekim kullandım arkadaşlar ben burada. Çünkü altı yedi tane saksı yapmayı hedeflemiştim. Çimentomuzun kıvamı akışkan bal kıvamında olması gerekiyor. Bu yüzden karıştırmaya hiç ara vermeden ara ara su koyarak istediğim kıvamı elde edene kadar karıştırdım. Çimentomu hazırladıktan sonra kalıp olarak kullanmayı düşündüğüm kapları hazırlamaya başladım. Bu kapların içini güzel bir şekilde yağlayarak kullanıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü iyi bir şekilde yağlarsanız kalıptan e, betonu çıkarmak çok kolay oluyor. Sonra üst tarafta kullanacağım kalıbı da güzelce dış cephesini yağlayarak tam ortasına oturtuyorum. Bu işlemin hemen ardından taşlarla ağırlık yaparak ya da başka şeyler de kullanabilirsiniz siz. Ama benim elimde taşlar vardı. Bu taşları gördüğünüz gibi ağırlık olarak kullanıyorum. Tam merkezi bulduktan sonra da bir bant yardımıyla sabitliyorum. Bu işlemde dikkat etmeniz gereken en önemli şey yağı biraz fazla kullanmanız. Çünkü ne kadar fazla yağ kullanırsanız, yani kalıbı ne kadar iyi yağlarsanız kalıptan saksıyı aldıktan sonra dış cepheyi çok fazla zımparalamanıza gerek kalmayacaktır. Pürüzsüz, tertemiz bir dış cephe oluşacaktır. Bu yüzden iyice yağlamaya dikkat edin. Merkez noktayı iyi bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Akışkan olduğu için, bal kıvamında olduğu için ortaya koyacağınız ikinci kalıp kayma yapabiliyor. Bu yüzden merkez noktanızı da iyi bir şekilde belirledikten sonra herhangi bir sorun yaşamazsınız. Tüm kalıplarımı çimentoyla doldurduktan sonra kurumaya bıraktım. üç gün boyunca kurumaya bıraktığım saksılarımı kalıplarından çıkardım. Bir tanesini sadece çıkartmadım. Onu kamera eşliğinde sizin de görmenizi istedim nasıl çıktığını. Şimdi diğer saksımı da kalıbından çıkartıyorum. Üst kalıbı biraz sert bir şekilde çekeceksiniz arkadaşlar. Çok fazla sert kullanmayın ama orta sertlikte olsun el gücünüz.
Sağından solundan yavaş yavaş oynatarak üst kalıbı gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde çıkartabilirsiniz. Hemen ardından kalıbınızı ters çevirip orta sertlikte küçük darbelerle böyle kalıbı tokatlayarak sağdan soldan oynamasını sağlıyorsunuz ve gördüğünüz gibi saksı kalıptan çok kolay bir şekilde çıkıyor. Aslında bunu tek başına bıraktığımda biraz korkmuştum da. Çünkü diğerlerini çıkarttım, herhangi bir sorun yaşamadım. Ama ya bunu çıkartırken kırılırsa diye açıkçası biraz panik olmuştum ama gördüğünüz gibi kırılmadı. Bu da sağlam bir şekilde çıktı. Şimdi kalıbından aldığımız saksıların üst yüzeyleri hava kabarcıklarından dolayı biraz pütürlü oluyor arkadaşlar. İnce bir zımpara yardımıyla onları güzelce düzeltiyoruz. Düzeltme işleminde dikkat etmeniz gereken tek bir şey var. Saksılar henüz tam kurumadığı için yine saksıları biraz e, nazik davranmanız gerekiyor. Çok fazla sert davranmadan dikkatli bir şekilde zımpara işlemini yapabilirsiniz. Ben çok fazla zımparalamayacağım arkadaşlar. Çünkü biraz doğal kalmasını istiyorum. O yüzden hafif pütürlerini almak benim için yeterli olacak. Zımpara işleminde biraz daha kalın zımpara kullanarak e, düşündüğünüzden daha farklı bir iç kalınlığı oluştuysa yavaş hareketlerle içini açabilirsiniz de saksının. Şimdi zımpara işlemini bitirdikten sonra saksılarımı güzelce yıkayacağım. Evet, saksıları tekrardan güzelce suyun altında yıkayacağım. Bu yeniden su çekmelerine neden olacak ve bu su çekme olayı da saksının biraz daha geç kurumasını ve daha sağlam olmasını sağlayacak. Gördüğünüz gibi saksılarımı güzelce suyun altında yıkıyorum bol bol. Yine nazik davranıyorum. Yine çok sert davranmamaya çalışıyorum kırılmamaları için. Güzel bir şekilde dışını içini yıkayarak tozdan, küçük pütürcüklerden saksıyı arındırıyorum ve ters çevirerek kurumaya bırakıyorum. üç gün ham haliyle kuruyan saksılarım artı üç günde yıkadıktan sonra kurudu ve altı gün sonra saksılarım boyanmaya hazır hale geldi. Beton saksı yaparken biraz sabırlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Hemen harcımı hazırladım, kalıba döktüm, ertesi gün çıkartacağım, zımparalayacağım, boyayacağım ve akşamına kullanacağım gibi bir şey ne yazık ki olmuyor. Evet, iyice kuruyan saksılarım artık boyanmaya hazır. Şimdi bir maskeleme bandıyla saksılarımın boyayacağım taraflarını boş bırakarak bant yardımıyla güzelce istediğim şekilleri vererek kaplayacağım. Boya olarak birçok çeşit boya kullanabilirsiniz. Ben normal badana boyası kullandım. Çünkü evimde kullandığım silikon bazlı silinebilir boya e, oldukça kullanışlı. Yani çocuklar kalemle çiziyorlar, herhangi bir e, darbe alıyor ama herhangi bir şey olmuyor. Siliyoruz, geçiyor. Bu yüzden o boyayı kullanmak istedim. Bir diğer nedeni de evdeki dekorasyona uymasını istedim beton saksılarımın. Normal bir bulaşık süngerini ortadan ikiye kestim. Şimdi ilk kullanacağım renk olan e, açık gri de biraz daha fazla su koyarak iyice böyle çalkalayarak köpürttüm onu. Ve şimdi onu sünger yardımıyla küçük hareketlerle böyle tampon yapar gibi boyamak istediğim alanlara uyguluyorum. Böylelikle hem boyayı biraz daha e, ince ve e, biraz daha fazla bir şekilde uygulamış oluyorum alana. Bu işlemi üzerinden bir kere daha geçerek yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Ardından yine süngerimi boyaya batırıp ama bu sefer küçük hareketlerle düz bir şekilde yukarıdan aşağıya doğru çekiyorum. İkinci teknik olarak göstereceğim de sünger etkisi deniyor bu işlemede. Burada sadece tampon yapıyorum arkadaşlar. İnce olan boyaya süngeri batırıyorum ve ardından sadece tampon yaparak, hiçbir şekilde fırça gibi kullanmadan sadece tampon yaparak üzerine hafif hafif bastırarak iki üç kat uyguluyorum. Ama bu katların arasında kesinlikle zaman yok, bekleme yok. Aynı anda olan işlemler bunlar. Yani ilk katı yapıyorum, hemen dönüp ikinci katı yapıyorum, hemen dönüp üçüncü katı yapıyorum. En son üçüncü katta biraz daha fazla boya kullanıyorum. İyice böyle küçük küçük böyle baloncuklar, küçük küçük boya öbekleri oluşmasını istedim o bölgede. Çok güzel bir teknik bu. Şimdi ikinci rengim olan koyu griyi alıyorum. Koyu griyi biraz daha kalın tuttum arkadaşlar. Süngerime biraz boya alıyorum ve yukarıdan aşağıya doğru tek yönde boyamaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi yukarıdan aşağıya doğru kalın bir tabak halinde ve tek yön olarak boyuyorum. Biraz önce sünger etkisiyle boyadığımız saksımızın da boyanmamış kısmını koyu griye boyuyorum. Burada da yine süngerime biraz boya alıyorum ve yukarıdan aşağıya doğru net bir şekilde süngerimi çekiyorum. Sadece iki boya arasında bir boşluk bırakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada beton kısım gözükecek. Oraları boyamayacağım. Bu da değişik bir etki vermiş olacak saksıma. Bu iki tekniği kullanarak bütün saksılarımı boyuyorum. Boyama bittikten dört saat sonra saksılarım verniklenmeye hazır hale geldi. Gördüğünüz gibi kurudular, herhangi bir problem yok. Şimdi maskeleme bantlarını çıkartıyorum. Maskeleme bandını çıkardıktan sonra parmağınızla e, beton ve boya arasındaki o sınıra hafif böyle bir baskı uygulayarak elinizle silerseniz Boyanın hafif böyle kalktığını göreceksiniz bu işlemi yaparken. Onları da yerine tam olarak oturtmuş olacaksınız. Bu arada maskeleme bandı kullanırken arkadaşlar kaliteli bir maskeleme bandı kullanın. Benim elimde ne yazık ki kalitesiz bir maskeleme bandı vardı. Ee, ve onu kullanmak durumunda kaldım. Bu da ne yaparsam yapayım boyanın beton kısma e, sızmasına sebep oldu. Gerçi bu beton saksı yapımlarında ortaya sık sık çıkan bir problem ve bunun çözümü de çok basit. Boyanın beton kısma sızdığı bölümleri ince bir zımpara yardımıyla dikkatli bir şekilde zımpara yaparak oradan alıyorum boyaları. Sadece boyalı kısma fazla girmemeye dikkat edin burada. Yani boyadığınız bölümü bozmamaya dikkat edeceksiniz. Bu yüzden bu işlemi yavaş yavaş sakin bir şekilde yaparsanız herhangi bir sorun yaşamazsınız. Adeta silgi gibi zımparayla sızıntıları temizleyebilirsiniz. Saksılarımın mobilyalarıma zarar vermesini istemiyorum. Beton olduğu için mobilyaları çizebilir. Bu yüzden elimde bir tarafı yapışkanlı süngerimsi el işi kağıtları vardı. Ondan yuvarlaklar kesiyorum ve kestiğim yuvarlakları saksılarımın altına yapıştırıyorum. Böylelikle saksılar mobilyalarıma zarar vermemiş olacak. Çok daha uzun süre sağlıklı bir şekilde istediğim yere koyarak saksılarımı kullanabileceğim. Eğer sizin elinizde böyle hazır bir tarafı yapışkan bir tarafı süngerimsi bir malzeme yok ise silikonla keçe yapıştırabilirsiniz. Silikonla kalın kumaş yapıştırabilirsiniz. Ya da sadece silikonu saksının altına dört köşeye biraz sıkarak ve kurumasını bekleyerek kullanabilirsiniz. Yani bir şekilde mutlaka bir çözüm üretebilirsiniz bu konuyu arkadaşlar. Benim elimde hazır malzeme vardı ve bu yüzden malzemeyi kullanmayı tercih ettim. Oldukça güzel oldu. Bakın gördüğünüz gibi istediğim yere oynatıp kaydırabiliyorum. Vernikleme işlemine geldik. Yine yat verniği kullandım. Benim birçok projemde gördüğünüz ve görmeye devam edeceksiniz arkadaşlar. Ben tam bir yat verniği fanıyım. Çünkü çok sağlam bir vernik. Yani ısıya, neme, çizilmeye, darbeye karşı çok sağlam bir vernik bu. Şimdi yat verniğini saksılarıma uygulamaya başladım. Gördüğünüz gibi yukarıdan aşağıya doğru her tarafını eşit bir şekilde dağıtmaya dikkat ederek çok fazla e, sağa sola fırça oynatmadan direkt yukarıdan aşağıya doğru fırçamı kullanarak bir kat vernik uyguladım. Burada sadece bir kat olmasını istedim çünkü boyalı kısımda o bir kat olduğu gibi kalacak. Beton kısmında ise içine hafif emdiği için sanki beton kısmı verniklenmemiş gibi gözükecek. Ama aynı zamanda da istediğimde tozunu alırken nemli bir bezle çok rahat bir şekilde silebileceğim. Böylelikle çiçek ekerken, çiçek sularken olabilecek toprak akıntılarında hemen hızlı bir şekilde silerek saksılarımı temizleyeceğim. Bu benim için büyük bir kolaylık olacak. Bu yüzden size tavsiye ediyorum. Siz de mutlaka saksılarınızı en azından bir kat dahi olsa vernikleyin arkadaşlar. Göreceksiniz çok daha kullanışlı olacak o zaman. Büyük saksı yaparsanız ve onu verniklemek isterseniz küçükler kadar elinizde böyle tutup vernik atmanız kolay olmayacaktır. O yüzden size şöyle bir ipucu vereyim. Herhangi bir kavanozu üzerine saksınızı ters bir şekilde oturtun.
Ve gördüğünüz gibi yukarıdan aşağıya doğru verniklemeye başlayın. Alttan kavanozu çevirdikçe saksının tüm kenarlarını vernikleyebilirsiniz çok kolay bir şekilde. Böylelikle saksıya zarar vermeden, elinizde tutmadan vernikleme işlemini de halletmiş olursunuz. Evet, vernikleme işlemimiz bitti. Üzerinden tam sekiz saat geçti arkadaşlar. Verniklerim güzelce kurudu. Şimdi artık saksıma çiçek ekimine başlayabilirim ama çiçek ekmeden önce bir şey daha yapacağız. Gördüğünüz gibi ben saksılarımda herhangi bir şekilde delik açmadım suyun süzülmesi için. Çünkü altta tabak sevmiyorum. Saksıların altındaki tabakları pek sevmiyorum ben. Ama yine de suyun süzülmesi için farklı bir çözüm buldum. Herhangi bir şekilde birçok plastik ürün kullanıyoruz. Onların kapaklarını ben biriktirmiştim, atmamıştım bir yerde kullanırım diye. Şimdi o kapaklardan saksının tabanına göre bir yuvarlak hazır çıkartacağım. O yuvarlağın tüm kenarlarına ortalama yarım santim çentik atıyorum. Ardından da sivri bir cisim ile ortasına dört beş tane delik açıyorum. Biraz önce kestiğim çentikleri içe doğru kapatıyorum ve bir nevi küçük bir süzgeç elde edip onu saksımın tabanına bir bıçak, bir falçata yardımıyla oturtuyorum. Böylelikle saksılarıma çiçek ektikten sonra suladığımda su aşağı doğru süzülecek ve topraktan ayrışacak. Şimdi bütün saksılarım için plastik kapaklardan süzgeçler yapıp çiçeklerimi ekeceğim. Bakalım nasıl gözükecekler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saksılarıma çiçeklerimi ektim ve evimize güzel bir sukulent kaktüs köşesi oluşturdum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Umarım siz de bu projeyi uygulamak istersiniz. Çünkü yapımı sadece biraz sabır isteyen bir proje bu. Hala kanalıma abone olmadıysanız profil resmine tıklayarak abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşene kadar hoşça kalın.